Tüm Pharmemre takipçilerine güzel bir günden selamlar. Hemen alt kısımdan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir süre önce ketojenik diyetin ne olduğunu anlatan bir video yayınladım. Bu videoda ise bazı kritik sorulara cevap vereceğim. Ketojenik beslenme nasıl olmalıdır? Gerçekten çok yağ mı tüketiyoruz? İşte bunlardan bahsedeceğim. Haydi başlayalım. Ketojenik diyetin düşük karbonhidrat, yüksek yağ ve optimal düzeyde bir protein alımına dayalı beslenme stili olduğunu anlatmıştık. Sonuç olarak aslında bu ana kavram üzerine şekillenmiş bir beslenme tarzı oluşacaktır. Ancak bu ana kavrama baktığımızda kafanızda soru işaretleri oluşabilir. Yağ tabanlı beslenmek gerçekten mantıklı mı diyebilirsiniz. Öncelikle bu kafa karışıklığınızı gidermek için sizlere iki grafikten bahsetmek istiyorum. İlk grafiğimiz kalori grafiği. Bu kalori grafiğini incelediğimizde karbonhidratların yüzde yedi buçukluk bir kısmı kapsadığını görebiliriz. Bu da yaklaşık olarak otuz beş yetmiş gram kadar karbonhidrata denk gelmektedir. Bir benzetme yapmak gerekirse bu gram miktarının iki ince dilim ekmeğe eşdeğer olduğunu söyleyebilirim. Önemli bir konuya değinmek istiyorum. Diğer bir yüzde yedi buçukluk kısım ise sebzeleri oluşturmaktadır. Kendi değerlendirmelerime göre sebzeleri karbonhidratlardan iki nedenden dolayı ayrı tutmalıyız. İlk olarak sebzelerde yüksek miktarda karbonhidrat yoktur. İkinci olarak ise sebzeler düşük glisemik reaksiyona sahip besinlerdir. Esasında sebzeler insan vücudunda kan şekerini ve insülini yükseltmez. Bununla birlikte sebzelerin lif ve vitamin konusunda zengin besinler olduğunu söyleyebilirim. Diğer bir yüzde yirmi beşlik kısım ise proteinleri oluşturmaktadır. Bu kısım insan vücudu için gerekli olan optimal protein miktarıdır. yüz iki yüz gram protein içerikli besin tüketmek bu ihtiyacınızı karşılayacaktır. Protein içerikli besin ile ham protein tüketmek arasında fark vardır. Burada ham proteinden bahsetmiyorum. Protein içerikli bir ürünü tüketirken aynı besin içerisinde bulunan yağ ve karbonhidrat gibi kaynakları da alırsınız. Diğer bir yüzde altmışlık kısmı ise yağlar oluşturmaktadır. Yağlar ketojenik diyetin temelini oluşturmaktadır. Ancak bu grafiği incelediğimizde yağların bu kadar büyük bir yer kaplaması insanda açıkçası endişe uyandırıyor. Hiç endişe etmeyin ve diğer grafiği beraber inceleyelim.
Bu grafikte örnek bir tabağı inceleyeceğiz. Ekranda göründüğü üzere bu tabağın yarısında sebzeler, salata türleri, dörtte birinde protein, diğer dörtte birinde yağlar ve hemen üstünde küçük bir porsiyon karbonhidratlar yer almaktadır. Aslında bu grafiği incelediğimizde yağların büyük bir yer kaplamadığını fark ediyoruz. Çünkü karbonhidratların verdiği enerji ile yağların verdiği enerji tamamen farklıdır. Daha önceki videomda bahsettiğim üzere bir gram karbonhidrat yaklaşık olarak dört kalori enerji sağlarken bir gram yağ yaklaşık olarak dokuz kalori enerji sağlayacaktır. Bu da demek oluyor ki yağlar karbonhidratlara göre iki buçuk kat daha az alınmalıdır. Böylece aslında porsiyonumuzun küçüldüğünü söyleyebiliriz. Sonuç olarak ketojenik diyet çok yağlı beslenmek mi sorusuna hayır, çok yağlı bir şekilde beslenmek değil, doğru oranda yağ ile beslenmek diyebiliriz. Tabii ki bu beslenme stilini gerçekleştirirken bir doktordan ya da diyetisyen uzmanından yardım almak çok daha doğru olacaktır. Peki ketojenik diyete kimler dikkat etmeli? Bu diyet herkes için uygun mu? Hangi diyabet türleri için uygun? Bunları diğer videomda bahsettim. Buradan sağ üstte tıklayarak bu videoya ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.
Give it to me like.